Kitlenin bir kere e, siyasi parti, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı kendilerine halk dalkavuğu sıfatı yakıştırmasını biz kabul etmiyoruz. Çünkü çok onurlu bir iş yapıyorlar. E, kıyılarımızı savunuyorlar ve hepimizin bu görevidir zaten Muğla coğrafyasında. E, öncelikle belediye başkanlarının görevi, biz her yerde söyledik. Kıy, kıyıları bırakın, çevremizi, doğamızı, sokak hayvanlarını korumak ve kollamakla mükellefiz. E, diyalog kanallarında muhtemelen bir sıkıntı var. Bunu çözmek için ben buradayım. Biraz önce grup sözcüsüyle de konuştum. Aranızdan bir temsilci seçin. Bu soruların cevabını e, belediye başkanımızdan ve meclis üyelerimiz de yukarıda hazır halde bekliyorlar. Çünkü genelde bir kopuk iletişimden kaynaklı bir sorun var. Bunu hep birlikte çözeceğimizi, aşacağımızı düşünüyoruz. Çünkü bizim kıyılar halkındır dememe gibi bir şeyimiz yok. Bu hem kanun hem partimizin siyasi ilkeleri gereğidir. Genel başkanımızdan tutun zaten bunu savunuyoruz. Bu kıyıları biz ranta çevirmek gibi bir şeyimiz olamaz. Bununla biz de mücadele ediyoruz. Tabii bunun devlet ayağı olduğu için e, belediye başkanımız e, samimiyetle bu girişimlerde uğraşıyor. Bunu biliyorum. E, sadece bilmesi gereken prensip olduğu için bazı şeyleri belki açıklayamıyor olabilir ama bu konuda samimiyetimize bütün halkımızın inanmasını istiyoruz. Çözeceğiz. E, zaman içinde, yani daha çok yeni bir belediye. E, bu sorunları çözecek. Halkımızın yanındayız. Bunlara karşı değiliz. Yani o konuda e, en baştaki lafımı bir daha tekrar etmek istiyorum. Kendilerine halk tavuk dalkavuğu denme sıfatını biz reddediyoruz. Çünkü biz çapulcu denmesine de karşı çıktık. Yani bizim bu partimizin ana görüşüdür. Başkanımız da zaten orada muhtemelen bir ifadede yanlış anlaşılma oldu. Ee, yani bunları bir şekilde diyalogla aşabileceğimize inanıyoruz. Burada iyi niyetimizden, samimiyetimizden herkesin emin olmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.